İstiyorum.
Aa, sponsorum benden bluz istiyor. Ben hiç böyle şey duydunuz mu ya?
Bunu istiyorum hem de. Bak bak bana yakışlar.
Evet. Olur.
Ailesine yakışmış.
Efendim biz Örgü Hobi Kampı'nda sevgili bir Hayal Hobi'nin sponsorluğunda workshop'umuzu yapmaya devam ediyoruz. Bir kez daha Meryem Hanım'a videolarımda adını çok sık duyuyorsunuz. Bir de kendisini de görün isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok yani iplerimiz ellerinde sanat buluyor gerçekten hocalarımızın elinde.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yani her seferinde hayran kalıyorum çıkan ürüne. Yani gerçekten çok güzel.
Çünkü şu anda benim YouTube takipçilerimle seni çok adını duyuyorlar ya, bir de görsünler istedim.
Valla çok güzel, çok da yakışmış. Yani bu iple yapılabilecek en güzel projelerden biri olmuş.
Evet, tabii bu konuda da Yeşim'in desteklerini unutmuyoruz. Biz de ekibiz her zaman sağ olsun.
Çok güzel. Çok da yakışmış.
Çok teşekkür ediyorum. Devam. Arkadaşlarımla birlikte bu arada size takdim etmek isterim. Ben hep bahsediyorum ya Goccias Kızları diye. Yanımda bir kısmım var. Buket, Yeşim ve Derya. Biz birlikte bir hani Goccias diyebilirim. Aynı markanın altındayız. Ve bu projede bana en çok desteği için başta Yeşim'e teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki diğer arkadaşlarıma da bunu da arada unutmamış olayım. <laughs> Evet, çok teşekkürler. Şimdi aslında motifimiz oldukça keyifli ve çok kolay. Yani yeni başlayan birisi de eline aldığında çekirdek çitler gibi örecek, bunu söyleyeyim. Çok keyifli.
Emine ablalar bana. Akşam çok alkışlayın. Hepimize. Hocam, hocam, hocam.
Sesim geliyor, geliyor. Ben o kadar konuşuyorum da ben konuşuyorum. Ben de Aa, memnun musun? Tamam. Tamam. Zeynep'ciğim, senin hediye. Tamam. Tamam. Başka
Şurada.
16 tane sihir trabzan yapalım. Sihirli altı 16 tane çift trabzan. Tamam. Oradan geliyorum sana. Hadi başlayalım.
Ne yapacak? Başladık artık. Bir şey yapamayız.
Ben de konuşuyorum da beni dinliyorsunuz zannediyorum. Azıcık havaya girmiştim. Hülya bana almış. Kesin yavrum. Nereye takayım? Geliyorum Zeynep. Gördüm seni. Bizim örgü kampındaki workshopumuz devam ediyor ama bundan bir sene evvel. Tabii. Bir sene evvel İzmir'de de bir workshop yapmıştık. Sevgili Sevil Hanım'ın atölyesinde Çise Yünevi. Doğru mu?
Evet.
Çise Yünev'inde ve Keriman Hocam da bana onur vererek katılmıştı. Ve üstündeki İzmir bluzu da birlikte örmüştük.
Evet.
Bu bluzu yapmak isterseniz şayet videonun altında linkini bırakıyorum ve sizlere bu güzelliği takdim etmek istiyorum.
Ay, ellerine sağlık canım benim.
Teşekkürler öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim. Ben düzeliyorum hemen. Evet. Siz gelirse geliyorum ben. Kendi Evet. Alttan birleşmiş durumda. Benimkisi panço. Benimkisinin şöyle bir kullanımı da var. Dilerseniz. Değiştirebiliyorsunuz. Ama bluz şeklinde yaptığınızda ise bu tarzda kullanıyoruz. Derya Hanım'ın üstündeki gibi örmek isteyen arkadaşlarım 130 tane motif örecek. Bakın şablonda okla 2 tane motifi işaret ediyorum. Görüyor muyuz? Okla işaret ettiğim 2 tane motifi örerseniz benim üstümdeki gibi. 2 motifi çıkartırsanız Derya Hanım'ın üstündeki gibi. Yani 132 tane motif bende, 130 tane motif de Derya Hanım'da mevcut.
132 ve 130. Şimdi benim üstümdeki gibi örecek hanımlar, şimdi aslında başta her ikisi için de aynı yolu takip ediyoruz. Motifler örülüp birikmiyor. Her ördüğümüz motif bir diğerine birleşerek çoğalıyor. Yani bakın zaten birleştirme noktaları da şablonda gördüğünüz birleştirme noktaları var. Birebir aynıdır. Yani rastgele birleştirme değil, aynısını uygulayacağız. Görebiliyor musunuz şablondaki birleştirme noktalarını? Var mı bir sıkıntı sormak istediğiniz? Şimdi motifin yapımı çok kolay. İlk olarak sihirli halka içinde ben çalışıyorum. Ama sizler eğer sihirli halka eliniz alışık değilse 5 zincir çekip 12 tane ikili trabzanı halkanın dairenin içinde çalışabilirsiniz. Bir üst sıraya çıktığımızda yine trabzanlarımız ikili, arada 2 zincirimiz var bir üst sırada. Bir üste çıktığımızda yine trabzanlarımız ikili, arada 3 zincir var. Yani zincirle büyütüyoruz motifi. Motifin o aşamasında elinize geldiğinde sanki aa bu motif olmadı diyebilirsiniz. Ama motif oluyor. Ta ki siz en son sırayı örüp trabzanları doldurduğunuzda. Ben motif de geleyim hemen. Bana motif verebilir misiniz? Yani ilk 3 sırada bir şüpheye düşebilirsiniz hepiniz. Ne oldu motifime diye. Düşmeyin. 4'ü ördüğünüzde, motifi 4'ü ördüğünüzde rica ederim, böyle düştüğünü göreceksiniz. Çok güzel düşüyor yani. Bu arada 4. sırada artık trabzanlarla dolduruyoruz ya boşlukları. 4 tane ikili trabzan her bir 3 zincirin üstüne örerken her bir trabzanın üstüne de bir tane daha trabzan örüyoruz ama o arada o trabzanlarımızın üstüne 3 tane zincir çekip aynı noktaya batıp kaydırma yöntemiyle de pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz. O pıtırcıklar çok önemli çünkü neden? Onlar sayesinde bir diğer motife birleşerek ilerleyeceğiz. 4 zincir, pardon, eliniz çok sıkıysa 4 ya da 5 zincir de çekebilirsiniz. Yani gözünüze nasıl gözüktüğü de önemli. Bu sayılardan ziyade nasıl düştüğü önemli bizim için. Bir de burada bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela şurada görmüş olduğunuz önünüzdeki şablonlarda şurada bakın sıra sıra geliyor ya, motiflerin sayısı 10, 11, 10, 11 diye ilerliyor. En sol ve en sağ büyütmek isteyenler 46 beden üstü hanımefendiler için arttırma sayımız 22 motif Oluyor. Yani ne yapıyoruz? 11 tane motifi sağdan, 11 tane motifi soldan arttırıyoruz ama diyorum ki 42 bedene kadar, hatta 44 bedene kadar üstümdeki uygun olacaktır. Bunu söyleyeyim. Tabii eliniz çok sıkı değilse, motifler çok küçük düşmezse bu da önemli bir detay. Sormak istediğiniz bir şey varsa bizler şimdi sizlere doğru yanlarınıza gelelim. Ekip arkadaşlarımla birlikte. Kendileri de size yardımcı olacak. Sormak istediğiniz bir şey olursa var mı takılan?